Merhabalar değerli izleyiciler. Efendim geldik 9 Mayıs Salı gününe. Artık seçime çok az kaldı fakat ortalık toz duman. Toz duman da bunun kamuoyuna yansıması ne kadar onu tam bilemiyorum. Ama şunu görüyorum. Özellikle sosyal medya üzerinden milyonlarca kişi inanılmaz bilgilere ulaşıyorlar. Şu ana kadar maalesef siyasi partiler bu pis, ortaya saçılan pisliği, adeta lağım patlaması gibi olan pisliği henüz net görmüyorlar. Gerek İYİ Parti gerek CHP genel başkanları birer ikişer cümle söylediler. Bunların incelenmesi lazım falan diye. Ama bakın seçimlere 5 gün kaldı. Şunun şurasında 5 gün var. Bu 5 gün içinde bütün bu pisliklerin genel olarak herkese anlatılması gerekiyor. İnsanlar bunları öğrenmeli. Öğrenmeli ki oylarını ona göre vermeli. Çünkü ben şöyle baktığım zaman gerçekten bu ülkenin vatandaşı olarak, bu ülkeden başka gidecek yeri olmayan bir kişi olarak hakikaten kahroluyorum. Bunca pislik, rezalet, kepazelik, hırsızlık, uğursuzluk ortaya konuyor. Adlı adınca konuyor. Hala insanlar süper güç zannederek, Türkiye'yi kurtaracak falan zannederek bir takım kişilerin etrafında toplanıyorlar, meydanları dolduruyorlar. Bu hepimiz için aslında çok üzüntü verici bir şey. Dünyanın hangi ülkesinde olursa olsun. Bakın, İlle demokratik ülke olması değil, medeniyetten bir parça nasibini almış, bir parça ahlak, namus ve vicdan olan ülkede kıyamet kopması lazım. Ama bakın şu ana kadar hiçbir şey olmuyor. Olmuyor diyorum ben ama kendimi de kandırmayayım. Aslında oluyor. Muazzam bir sessizlik var. Herkes bulduğu köşede bir takım şeyleri izliyor, bakıyor, okuyor, görüyor ve bana göre kanaatini veriyor. Ve tahminimi söyleyeyim. Muazzam bir dip dalga geliyor. Bu insanların bunu kaldırması mümkün değil. Şimdi tek tek anlatacağım. Yani kaçırmış olduklarınız olabilir. Henüz duymamış olduklarınız olabilir. Hepsini söyleyeceğim ama önce Erzurum'u bir söyleyeyim. Erzurum olayı bir dehşet. Ve bu olay AKP'nin nasıl bir Türkiye'yi özlediğini, nasıl bir Türkiye'yi yaratacağının önemli ipuçları. Tamamen faşist, gerici, ilkel, baskıcı bir yönetim. Çünkü bunun başka izahı yok. Artık her yerde saldırmaya başladılar. Erzurum oldu işte. Dün İzmir'de Savcı Sayan isimli bir meczup bir tip. Baykal'ın önünde, evinin kapısında oturup ağlayan, zırlayan, ondan sonra da parayı görünce AKP'ye koşan, oradan Ağrı Belediye Başkanı olan. Fakat belli ki orada yaptıkları bile, yani bu adam bile şey olmuş, ne derler, sınırı aşmış belli ki. Genel merkezin bütün yaptıklarının dışında yani ulan bu olur mu böyle şey demişler. Adamı aldılar İzmir'de göya aday yaptılar seçilemeyecek bir yerde. Dün otobüsüyle gidip CHP'nin seçim standını basacak kadar kendinden geçmiş bir adam. Ama hiçbir hükmü olmayan zavallı bir adam olduğu için koyacağız kenara. O Ağrı'da İstanbul'da gelsin mafyacılık oynasın. Eline kalaşnikof alsın. Sağa solu tehdit etsin, şantajlar yapsın. Ama bitiyor. 4 gün sonra adam hakikaten bitiyor. Ama fenalık yapmakta ya da ola ki AKP seçimi kazandı, abi bak ben neler yaptım sizin için diyen bir adam. Trabzon'da yapıyorlar. Konya'da yapıyorlar. Her yerde. Ama müthiş zarar verdiğini de size söyleyeyim. Çünkü bu millette böyle bileniyor. Görüyor, görüyor, gerçeği görüyor. Nasıl bir bataklığın içine düştüğünün farkında artık herkes. Ha, buna rağmen alacaksa zaten o zaman abi Türkiye'yi çek kuyruğundan uçsun gitsin. Ama bakın ne oluyor biliyor musunuz? Sarayın içinde ulan her şey iyi ama bir kaybedersek ne olacak diyen de bir kesim var. Ve bu kesim paralel bir yapı oluşturmuş durumda şu anda. Şunu yapıyorlar. Tayyip Erdoğan çıkıyor. Akıl almaz işler yapıyor. CHP'nin propaganda kasetinin içine geliyor. Efendim dağdaki teröristlerden birini monte ediyor. Oradaki vatandaş da zavallı insanlar da zannediyorlar ki CHP propagandayı APO'yla beraber yapıyor. Ya da işte dağdaki kadrolarla falan yapıyor zannediyor. Onları öyle kandırmaya çalışıyor. İşte bunları gömeceğiz diyor. PKK ile işbirliği diyor. Dünyaya sattılar diyor. Amerikan mandası olacaklar diyor. Fakat sarayda çok cidden çok büyük paralar kazanmış, çok güçlenmiş bir takım biraz daha aklı başında insanlar var. Onlar ne yapıyorlar? Aman abi biz yapıyoruz ama yani bunun sonucu da çok kötü olabilir diye başlıyorlar. Tayyip Erdoğan gündüz çakıyor. Akşam bunlar oradan sükunet tavsiyesi ediyorlar. Bakın bugünkü Hürriyet Gazetesi'nin birinci sayfası çok manidar. Bir gösterebilirseniz sadece 30 saniye bir şey yapın. Seçim şenliktir, şiddet olamaz diyor. Şimdi Süleyman Soylu isimli İçişleri Bakanı olan zat, bakan olan Derya Yanık, Cumhurbaşkanı olan Tayyip Erdoğan, bir takım milletvekilleri, yok Kızılay'mış, yok bilmem neymiş gibi yan kuruluşların bir takım böyle maceracı tipleri, işte Erzurum iyi oldu, Erzurum'da şeytan taşladık filan diyorlar. Saray medyası bunlardan tek satır yok. Çünkü neden? Bu oradaki halka yapılan propaganda. Ama biz aman sakin görüneceğiz, sanki aklı başında sorumlu, bu ülkeyi seven insanlarmış gibi görüneceğiz havasında Hürriyet'e manşet yaptırıyorlar. Ve tamamen Erzurum olaylarını kınayan, böyle olmasın bilmem ne diyen, yahu başından itibaren olayı tahrik eden, İmamoğlu'nun taş attığını söyleyen, onun provokasyon için gittiğini söyleyen, efendim miting alanı değilmiş, oraya zorla gitmiş diyenler Hepsi yok ediliyor. Bir bakıyorsunuz ortada sadece efendim eleştiriler bilmem. Ahmet Hakan isimli şahıs bile abi diyor ki böyle mi söyledik bilmem ne. Çünkü neden? Panikteler. Biraz aklı olan, IQ'su ayakkabı numarasından biraz büyük olanlar bile anlıyorlar ki bu tür şiddet olayları yapanın aleyhine olur. Peki burada ne oluyor? Bakın Bahçeli faktörü. Erzurum olaylarını MHP'nin düzenlediği Hüdapar'la birlikte artık ayan beyan çıktı açığa. Dün Flash Haber'de anlattım. Olay tamamen MHP'lilerin kurmacası. Göya MHP'lilere taş atılıyor ara bir sokakta. MHP'liler o öfkeyle bunları kovalıyorlar. Kaçanlar efendim direkt İmamoğlu'nun mitinginin olduğu yere doğru gidiyorlar. Onlar da takip ediyorlar. Aa, o kalabalığa karışınca da kalabalığa taş atılıyor. Sonuç AKP'nin aleyhine. Şimdi bazıları da diyor ki abi Bahçeli Bahçeliliğini yapıyor. Bakın Perşembe Cuma'yı bekleyin. Bahçeli'den ben aykırı bir çıkış da gelebilir. Şimdi geliyorum Ali Yeşildağ isimli kişi. Müthiş kriminal bir tip. Yani yapmadığı iş yok ama hani bunlar <laughs> dedikodu falan diye adam kendi anlatıyor. İnanılmaz şeyler anlatıyor. Hani böyle diyorum Allah'ım aklımı yiyeceğim. Bütün bunlar mı oldu Türkiye'de? Bir kısmını biliyorduk ama bu kadar iğrenç biçimde olduğunu bilmiyorduk. Adam gayet sakin. O kadar da rahat anlatıyor ki böyle. Ve bu adam MHP'lilerin çok sevdiği biri. Şimdi MHP'lilerin kafası karıştı tabii. Ulan biz böyle bataklığın içinde miyiz? Bu ne iğrenç ilişkiler böyle. Yani kendileri yapmıyor değil. Ama rakamlar çok büyük. Onları görünce bakın Perşembe Cuma'yı bekleyin. MHP'den, daha doğrusu Bahçeli'den umulmadık bir şey olabilir. Çünkü çok sıkıştılar. İnanılmaz sıkıştılar artık. Tamamen gürültü patırtıyla işte medyayı ellerinde tutuyorlar. Televizyonları bir sürü ahmak çıkarıyorlar. Bir sürü bu ülkeyi hiç sevmeyen Cumhuriyete, Atatürk'e, bayrağa, vatana, her şeye karşı nefret dolu bir sürü insanları çıkartıyorlar. Onlar orada kanaat önderiymiş gibi cabacı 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 konuşuyorlar. Ama bakın millet buna bakıyor kardeşim. Buna bakıyor. Buna. Buradan böyle görüyorum. Siz de bakın etrafınıza böyle köşe başında herkes böyle pıt pıt. Yani herkes de böyle bilmem ne seyretmiyor işte. Bunlara bakıyorlar. Şimdi bakın bu Ali Yeşildağ. Şimdi Ali Yeşildağ, Yeşildağ ailesi. 3 kişi bunlar. Zeki, Hasan ve Ali. Ali en küçükleri. Eğitimleri yok. Araba silmekten başlamışlar. Zaten kendi de anlatıyor. Ufak tefek işler hep haraç, adam kaçırma, şu. Adam o kadar rahat anlatıyor ki şu anda görüyorsunuz. Böyle dinlerken böyle şaşırarak dinliyorsunuz. Mutlaka izleyin. Biraz uzun. Yani ağır da konuşuyor. Fakat Bu kadar doğallık olabilir. Yani anlattığı şey hani arkadaşlarla konuşursunuz ya, ya işte sabah evden çıkıyordum, kızım arkamdan böyle seslendi, ona güldük. Sonra kapıcıyla karşılaştım, o dedi ki bilmem ne. Arabaya böyle anlatır gibi anlattığı olay. Ya diyor ben diyor küçüğüm diye diyor bombaları bana veriyorlardı diyor. Bak abiler Hasan Yeşildağ'la Zeki Yeşildağ. Bombaları diyor bana veriyorlardı diyor. Ben diyor taşıyordum diyor. Ve işin tuhaf tarafı ne biliyor musunuz? Mesela 1 Mayıs'ta patlayan bir bomba var. Kendilerini koyduklarını söylüyorlar. Hasan Yeşildağ. Adam kaçırma, mala çökme, tehditle, şantajla para sızdırma. Hepsini gayet rahat anlatıyor ama. Diyor ki bir Süreyya Yalçın diye bir kız geldi. Ya bu kim dedi diyor. Ya onun babası çok zengin dediler diyor. Kaçıralım onu. Son anda vazgeçmişler. İsviçre'de bir adam varmış. Birinden alacağı varmış. Alacağının olduğu çocuğu kaçırmışlar. 3 milyon dolar almışlar. 1 milyon doları adama vermişler. 2 milyon dolar. Adam diyor ki işte diyor bütün diyor aslında ilk servetimiz buydu diyor. Yani oradan diyor kazandık diyor. Sonra anlattıkları dehşet verici, dehşet verici. İnanılır gibi değil bakın. Neler anlatıyor? İlk söylediği zaten Antalya Havaalanı'nda Tayyip Erdoğan'a diyor 1 milyar dolar diyor. 1 milyar dolar. Ya diyor ayıptır diyor ya bizim gözümüzün önünde biz yaptık diyor. 4 milyar dolara bağladık diyor. Adam diyor çıktı diyor 3 milyar diyor büyük şey. Ulan nereden 3 milyar diyor. 1 milyarı diyor cebe attı diyor. Başlıyor bakın şöyle şeyleri söyleyeyim size. Mehdi Eker. Mehdi Eker dediğiniz adam kim? Efendim eski Tarım Bakanı. 3,5 milyar dolarlık Avrupa Birliği fonunu cebe attı diyor ya. Beraber diyor soyduk diyor. 8 tane şirket kurduk diyor. Onu ona, onu ona, onu ona. Sonunda diyor 3,5 milyar doları diyor üstüne geçirdi diyor. Efendim Yapı Yapı diye bir şirket. İstanbul'da çok yerde görüyorsunuzdur. Anadolu'da da vardır. Yapı Yapı. Hangi yapı gitsen orada yapı yapı. Yapı yapı böyle yapı tire yapı. Bunun diyor %51'i diyor Bilal Erdoğan'ın diyor. Biz de beraber diyor yaptık diyor. İşte adamları bulduk, onu yaptık, bunu yaptık. 50 milyon ona, 10 milyon. Rakamlar inanılmaz. Tayyip Erdoğan'ın 300 milyar doları var diyor. Bak 300, o 1 milyar var ya devede kulak. Şimdi bunları anlatıyor adam. Onun dışında ne diyor mesela? Bu İstanbul'u bilenler bilir, Balmumcu'da devasa bir askeri tesis vardı. İçinde dikim evi var. İşte jandarma alay komutanlığı var falan filan. O dikim evi yerini allem ettiler, kullem ettiler, aldılar. Önce bir Astaş diye bir şirket işte Vedat Aşçıoğlu. Oradan o 50 milyon dolara onun malına çöküyorlar, onu alıyorlar. Şimdi oraya devasa binalar yapıyorlar. Aldıkları para mesela 50 milyon dolar. 5 milyon dolar diyor mesela. 5 milyon dolar diyor Hasan Tahsin Kaya. Tahsin Kaya'nın bir arsası varmış işte onu ucuza almış da yok sonradan şey yapmışlar. Ama bunu anlatırken o kadar sakin ki adam.
Yani o geldi diyor, Mücahit Aslan diyor. Mücahit Aslan, onun adı diyor Mücahit değil diyor. O diyor Tayyip Erdoğan'ın Mücahit'i diyor. Ama diyor çalmada mücahitler diyor. Yani böyle diyor bildiğimiz mücahitlerden değil. Adlı adınca anlatıyor. Şu saatte bu geldi diyor, oturduk diyor. Avukatı geldi, öyle yaptık, böyle yaptık, şöyle yaptık. Bunların hepsini anlatıyor adam. İnanılır gibi değil. Sonra geliyor işe bir takım şeylere. Şimdi bu Muhammed Yakut diye bir adam var bir de biliyorsunuz. O da enteresan. O da gene pek çok suç dosyası olan falan. Mesela o da anlatmıştı. Şimdi bu da girdi. Mesela LGBT, LGBT diyorlar. Adam böyle yapıyor. Böyle konduruyor. Mesela diyor, Ömer Çelik diyor. LGBT diyor. Hasan Dağlı diyor. Hasan Dağlı dediğiniz adam işte Cumhurbaşkanı'nın özel kalemi. LGBT'li bu diyor. Şimdi ben tabii LGBT'li diye duyunca şimdi LGBT'nin açılışı var. Lezbiyen, gay, LGBT, biseksüel, LGBT, transseksüel artı bilmem ne filan gidiyor. Şimdi mesela ben şimdi merak ediyorum. Ömer Çelik isimli AKP'nin sözcüsü değil mi? <clears throat> LGBT'nin hangi unsuru? L değildir herhalde. L lezbiyen, o kadınları ilgilendiriyor. Ama gay mi? Travesti mi? Biseksüel mi? <laughs> Öbür tarafta bu Muhammed kalkıyor diyor ki işte Okşan diyor. Onu diyor Gökçek iyi bilir diyor. Ondan sonra gidiyor kime diyor başka? Binali Yıldırım'ın oğlu diyor. Kazımcan, Keremcan mı? Kazımcan değil mi bu? Kazımcan Yılmaz ile diyor. Kerimcan, ha Kerimcan pardon. Kerimcan diyor şeyle Yılmaz'la diyor. Onunla diyor, onun diyor sevgilisi diyor. O şeyi biliyorsunuz hani Venezuela'ya kokain götürdü mötürdü falan filan denilen hani peçete götürmüştü ya. Peçeteyle neydi? Maske. Efendim yardım olsun diye bir çanta maske götürmüştü Venezuela'ya. Koronada. Venezuela'ya. Numuneydi onlar filan. Acaba ne numunesi gönderdi? İşte Singapur'da kumar, burada bilmem ne. Kadınlar, kızlar. En rahat kullanılan kelimeler işte pezevenk diyor, affedersiniz. Mesela bunların diyor şeyidir. Ondan sonra gene Berat Albayrak. Berat Albayrak diyor Özge Ulusoy'laydı diyor. Ama diyor Bilal Erdoğan öğrendi bunu diyor. İşte onların diyor alem yaptığı diyor tekneyi bastı diyor. Orayı diyor basınca diyor bir güzel dövdü diyor. Aa. Aynı şekilde Ali Yeşildağ Erdoğan'ın kardeşi Mustafa Erdoğan için söylüyor. Diyor ki o diyor Ulus Kafe'yi diyor konmuştuk oraya diyor. Ulus Kafe Ulus'ta böyle bir tepeydi. O tepeyi bunlar geldiler. Önce bir işte diyor ki yani çok şeydi oraya diyor konduk diyor. Önce diyor tost, çay filan diyor veriyoruz diyor. Sonra işte büyüdü. Şimdi orası İstanbul'un en böyle hakim tepelerinden birinde muazzam bir kafeterya oldu. İçkisiz, yani Müslümanlar ya bir de içkisiz Ama onları yapıyorlar. İşte orada bir garson kız varmış. İşte bunu diyor Mustafa'ya diyor sundu diyor. Fakat diyor Bilal Erdoğan diyor, Burak Erdoğan diyor bunu öğrenince diyor çok öfkelendi diyor. Robert Kolej'in arkasındaki bir evde diyor evi bastı Mustafa Erdoğan'ı bir güzel dövdü diyor. Aa. Ama diyor Mustafa Erdoğan bakmayın diyor. Mustafa Erdoğan dünyanın en yavşak adamıdır diyor. Bak. Abisi de diyor çok dövdü onu diyor. Erdoğan diyor. Tayyip Erdoğan diyor. Çünkü diyor Tayyip Erdoğan'a giden çantaların diyor, para çantalarının bazılarını diyor tırtıklıyordu diyor. O da onu öğrenince diyor Tayyip abi sevmez diyor. Tayyip abi diye bahsediyor filan. Yani inanılmaz şeyler. Böyle her anlattığı ama bugünkü iktidarı devirecek nitelikte ülkede çıktı. Şimdi bakın burada ben bunu niye ciddiye alıyorum bazı şeyleri. Bakın. Şimdi bu adamlar, bu Yeşildağ kardeşler belli ki hiç suç dosyaları hayli kabarık. Eğitimsiz, kültürsüz, bilgisiz. Fakat bir şeyi becermişler. Mafyavari yöntemlerle parayı büyütmüşler. İşte İstanbul mesela Bebek'te, Bebek'e gidenler bilirler, orada Sirene diye bir yer var. Tam denize sıfır böyle yani denizin üstü adeta. Yani yanında da Bebek iskelesi var. Mesela orası onların. Orası her gün dolar taşar filan. Şimdi buralardan büyük para kazanılmaz. Buralardan muteber iş adamı gibi gözüküyor. Şimdi benim burada anlamadığım ne biliyor musun? Bakın 1 Mayıs bombalamasında olan, Abdullah Çatlı ile ilişkileri olan, kendilerine devletin görev verdiğini söyleyip yurt dışında bir takım bombalama, suikast eylemlerine karıştıklarını gayet rahat anlatan, efendim her türlü haraç alma, adam kaçırma, çocuk kaçırma yaptıklarını açık açık söyleyen insanlar nasıl oluyor da Türkiye'yi tek başına yöneten Tayyip Erdoğan'ın yakın çevresi oluyor? Benim anlayamadığım ve hazmedemediğim bu. Bu tür insanlar hep vardır. Bu tür insanlar çeşitli iş insanlarının onların için çalışırlar. Onlar adına birilerinin kafasını koparmaya çalışır. Bunların hepsi olabilir. Bütün dünyada var. Ama böyle insanların Türkiye'yi tek başına yöneten insanın yanında olmalarını anlamak mümkün değil. Gayet rahat anlatıyor. Diyor ki işte Tayyip Erdoğan'a ulaşmak için cuma namazlarına gideceksin. Hani biz cuma namazlarına ibadet için gidiliyor. Yani çok Müslümanlar. Hayır. İstanbul'un önemli iş insanları Tayyip Erdoğan'ın programını kontrol ediyorlar. Hepsinin cebinde Tayyip Erdoğan'ın yakınındaki bir koruma polisinin, işte bir mahiyetindeki birinin telefonu var. Cuma günü soruyorlar hangi camiye gidiyor? Çünkü onları ilan etmiyorlar ya. Oradan öğreniyorlar. Mesela Tayyip Erdoğan bazen büyük bir camiye gidiyor. Fatih Camii'ne gidiyor. Ne bileyim işte kendine yaptırdığı Çamlıca'ya gidiyor. İşte Beylerbeyi'ndeki camiye geliyor filan. Bazen de böyle aralarda küçük camilere gidiyor. Yani halkla bütünleşiyor ya hesapta o. İşte onları öğreniyorlar, oraya gidiyorlar. Adam anlatıyor. Geliyorlar diyor. Hepsi diyor böyle diyor. Etrafında bakıyorlar hani göz göze geleyim, geleyim bir şey anlatayım diye. Bütün iş orada bitiyor diyor. Rüşvet pazarlıkları camide yapılıyor diyor ya. Dahası var mı? Ondan sonra bana ibadet diye anlatıyorlar. Büyük Müslümanlık diye anlatıyorlar. Türkiye'nin bunu kaldırması mümkün değil.
Bu konularda muhalefet bu olayların üzerine gitmeli. Efendim FETÖ'cülerin oyuncağıymış. Şimdi bunları Cevheri Güven'in sitesinden yayınlıyorlar. İyi güzel de kardeşim. Yani Cevheri Güven velev ki FETÖ'cü değil, bilemem. Yani kendisi artık değilim diyor ama eskiden işte cemaatla çalışmış, onun bir takım pis işlerinde yapmış mı bilemem artık o kadarını. Ama cemaatla çalışmış olan ya da ne bileyim işte bir takım kriminal işlere girmiş olan, mafyavari ilişkiler içinde olanlar doğru bir şey söylüyorlarsa niye ben buna itibar etmeyeyim? Mesele söyleyen değil ki, ne söylediği. Şimdi Sedat Peker için de aynı kirletmeyi yaptı. Efendim ya ona mı inan? Ya bir dakika kardeşim. Adam isim isim veriyor. Ya Mustafa Erdoğan'la sanki karşılıklı oturup konuşuyor gibi. Yani diyalog yapar gibi. Ulan yavşak diyor, sen gitmedin mi diyor. Seni şeyde diyor Bilal Erdoğan gelip dövmedi mi? Burak Erdoğan seni gelip dövmedi mi diyor. Ne konuşuyorsun diyor mesela. Çıt çıkmıyor. Ha efendim bunlara mı cevap vereceğiz? Abi sen şimdi cevap vermezsin, sonra bir gün bir yerde verirsin ama bunun cevabı. Burada önemli olan söyleyen değil, ne söylendi. Bu adamlara efendim her şeye mi inanıyorsun? Ya inanıp inanmamak meselesi değil. Bakın inanıyorum çok doğru diye anlatmıyorum bunları. Ama bu insanlar Tayyip Erdoğan'ın hemen dibinde kendisine abi diye hitap eden, birlikte fotoğrafları olan, birlikte iş yaptıkları başka nedenlerle zaten bilinen insanlar. Ve bu insanlar itiraflarda bulunuyorlar. Anlatıyorlar. Efendim canı yanmasaydı anlatır mıydı? Yahu ister canı yandı ister yanmadı. Zaten bir takım itiraflar birilerinin canı yanınca çıkar. Hiçbir şey yok yani. Şimdi Mehmet Cengiz kalkıp da ben şu kadar para aktardım, bunu da buraya verdim, ona da bunu verdim der mi? Ama bir gün tepeden biri, en tepedeki kalkıp da ulan bu yavşan teki dinlemeyin bunu falan ya da vermeyin buna bir daha ihale falan derse bak gör bakalım Mehmet Cengiz konuşuyor mu konuşmuyor mu? Hep böyledir ama herkes kendine de baksın. Çok can ciğer oldun ya da hiç ağzını açmadığın biri sana zarar verince pat diye patlarsın. Ulan sen değil miydin böyle değil. Onun için yani mafyacıdan mı şey yapacağız? Abicim o senin mafyacı diye küçülttüğün adam Tayyip Erdoğan'ın arkadaşı. E buna ne yapacaksın kardeşim? Türkiye buna sessiz kalmamalı, kalamaz. Muhalefet artık başta Sedat Peker olmak üzere söylediği her şey madde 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 seçime kadar anlatmalı. Yani şundan korkmayın artık. Efendim onlar mafyacı, onlar suç dünyasının adamları. Tamam. Öyle mi? Öyle. Ama hepsi Tayyip Erdoğan'ın ve yakın çevresinin arkadaşı, dostu, işbirliği yaptığı, bir takım operasyonlar yaptığı insanlar. Ve bu insanların bugün canı yandığı için ya da belki de vicdanlarına yenildikleri için ya bu kadar da olmaz kardeşim. Yani biz bu garip kurabanın, fakir fukaranın böyle iliğini kemiğini sömürüyoruz. Ama bu adamlar hala vatan millet Sakarya edebiyatı yapıyor. Yetti artık da demiş de olabilirler. Canları da yanmış olabilir. Eksik para da almış olabilir. Her ne olursa olsun. Bu kadar yakın planda olanlar bu kadar önemli açıklamalar yapıyorsa bunun üzerinde duracaksın. Adama LGBT diyor. Hadi çözün bakalım. Ömer Çelik LGBT ise LGBT'nin hangi unsuruna ait? Ne yaptı bu adam? Al, yani biraz bel altına iniyor ama işte Okşan'a cevap veremedi. Öbür Binali Yıldırım'ın oğlu ağzını açamıyor. Efendim ciddiye almıyoruz. İster al ister alma kardeşim. Seçimlere çok az kaldı. Bu seçimlerde sadece siyasi görüşler, sadece inanışlar, yaşam biçimleri değil, ahlak ve vicdanımız da sorgulanacak. Herkes kendi ahlak ve vicdan ölçülerinin içinde oturup düşünmeli, soğukkanlı bir şekilde, sakin bir şekilde sağduyulu karar almak zorunda. Başka ülkemiz yok bizim kardeşim. Ve bu ülkenin kanını emenlere de, şu çıkan manzaraya baktığınızda kanını emenlere de artık müsaade etmemek gerekiyor. Ya da gerçeğin tamamen ortaya çıkması için onların da çıkıp bir şeyler söylemesi gerekiyor. Bugünlük bu kadar diyorum. Hepinize iyilikler diliyorum. Hoşça kalın.